Bir şey içer misin kardeş?
Sağ olasın.
Hele anlat, ne oldu?
Sevkiyattaki bütün mallar bozuk çıkmış.
Nasıl bozuk çıkmış?
Bildiğim bozuk çıkmış.
Senden hiçbir zaman bozuk silah çıkmaz ki. Nasıl olmuş bu iş?
Ben de onu öğrenmeye çalışıyorum Selim.
Ünal'ın haberi var mı?
Var. Adam haklı. Silah işini bırakıyorsun dedi. Eyvallah dedik.
Senin canın sağ olsun.
Sağ olsun, sağ olmasına da. Biri beni enayi yerine koyuyorsa nasıl sağ olsun?
Kardeş, devlet bu işe kafayı takmış. Önce Ünal'ın sevkiyatı basılıyor. Sonra senin silahlar bozuk çıkıyor. Ünal bunun neyini anlamıyor? Bu işte oyun var.
Aslansan avını yersin. Kurtsan düşeni yersin. Çakalsan artık yersin. Böceksen her bir haltı yersin. Peki sen hangisisin? Dedi Ünal. Ben de insanım. Yesem yesem kendimi yerim dedim. Eyvallah.
Var mı yapabileceğim bir şey?
Sahi Selim, sen hangisisin?
Anlamadım.
Aslan mısın? Kurt musun? Çakal mısın? Böcek misin?
Kurdum kardeş. Ben düşeni yerim.
<laughs>